Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size cüzdanımızdaki XRP klasikleri Bitmart'a atmayı anlatacağım. Bitmart'a üye olup KYC yaptırmamız gerekiyor. Daha sonrasında sağ alt köşede bulunan varlıklar kısmına tıklayıp yatır butonuna basıyoruz. Arama butonuna XRPC yazıp onayla diyoruz. BEP20 ağı olacak zaten. Adresi kopyalıyoruz. Daha sonra Bitmart'tan çıkıp Trust Wallet uygulamamızı açmamız gerekiyor. Buraya giriyoruz. XRP Classic üzerine tıklıyoruz cüzdanımızdaki. Buradan göndere basıyoruz. Kopyalamış olduğumuz adresi yapıştırıyoruz ve izin veriyoruz. Göndereceğimiz miktarı ben sembolik olarak bir rakam yazdım. Yazıyoruz. 0.86 ağ ücreti çıktı. Burada doğrula diyoruz. Ve bizden şifremizi soruyor. Şu an onaylandı. XRP klasiklerimizin cüzdana geçmesini bekleyeceğiz. Bu işlemi yapmak zorundayız arkadaşlar. Yeni ağ geçişten dolayı borsadaki tokenler sadece ağ geçişine katılacak. Cüzdanımda tutmak istiyorum diyenleri duyuyorum. Bu tamamıyla hata. Bütün varlığınızı kaybetmenize sebep olabilir. Bu yüzden XRP klasiklerinizi Bitmart borsasına göndermek durumundasınız. Aşağı referans linki bırakıyorum. Dileyen de Bitmart borsasının referans linki aşağıdadır arkadaşlar. Dileyen benim referans linkimle borsaya üye olabilir. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum.